Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Burak. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün neler yapacağız hepsini videoda göreceğiz. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce bu videoyu sizlerden tam tamına 2500 like bekliyorum. Eğer 2500 like gelirse yine mükemmel videolarımız kaldığı yerden devam edecektir. Şu an videoyu bayramın ikinci gününde çekiyorum ve siz ise bu videoyu bayramın dördüncü gününde izleyeceksiniz. Çünkü bayramda videolar fazla izlenmiyor. Bayramın ilk 3 günü biraz boş geçeceğim. Çünkü kimi insanlar tatilde, kimi insanlar köyünde, kimi insanlar köyünde internet bulamıyor, telefonları çekmiyor. O yüzden ben de bu videoyu bayramın dördüncü günü atıyorum. Bayramımız nasıl geçiyor yorumlara yazmayı unutmayın ve videoya da like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Of ya, evin her yeri et kokuyor. Ben bu eti hiç sevmiyorum ya. Et yemeyen bir tek ben miyim? Yorumlara yazın. Et yemeyenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Hiç sevmiyorum şu eti ya. Ben şimdi dışarı çiğ köfte almaya gidiyorum. Çünkü çok acıktım ya. Evdekiler et yiyor, ben <laughs> sevmiyorum abi ya eti. Bilmiyorum. Damak tadıma uygun değil. Ben vejetaryenim ama vejetaryenim fakat sadece et yemeyen vejetaryen. Normalde vejetaryenler hiçbir şekilde et yemez. Ben ise sadece normal et yemem. Tavuk eti falan yerim. Balık az yerim. Çok nadir yerim. Ama şimdi çiğ köfte yemeye gideceğim. Çiğ köfteyi çok severim. <laughs> Çiğ köfteyi sevmeyen var ya, söyleyin. Sevmeyen var mı şimdi? Ben şimdi çiğ köfte almaya gidiyorum. Hatta kardeşimi gönderirim ya. Ben niye gidiyorum? Şimdi kardeşim çok iyi bir servis. Her yere gidebiliyor. Çok iyi birisi. Neyse ben biraz yemek yemeliyim. Çünkü çok acıktım. Karnım nasıl gurulduyor ya. Evdekiler hep et yiyor, ben aç kaldım biliyor musunuz? Kimse bana bakmıyor. Ben kendi çabalarımla çiğ köfte yiyorum. Ekmeğimin arasına peynir koyuyorum. Ben böyle bir fakirim. Kanalımız kapandı. Artık paramız yok. Ama her şey para değil. Bunu bilin istedim. Kardeşim markete gitmiyor. O yüzden markete ben gideceğim. Şimdi ne alacağım? Çiğ köfte alırım. Bir de bazlama ekmeği var BİM'de. Bilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yuvarlak kalın bir bazlama ekmeği. Gerçekten tadı çok güzel oluyor. Uf, ulan var ya, ne zaman markete falan gitsem elime bir tane çöp verirler. İlla her gidişimde bir çöp atacağım. Ailem diyor ki gitmişken şu çöpü de at. Ulan gitmez olaydım lan. İyi ki bir gidiyorum ha. Neyse ya, artık atacağız bu çöpü. Çöp atmayı hiç sevmiyorum ya. Normalde hep kardeşim atardı. Bugün ben atıyorum. Aslında sabah da ben atmıştım. Bu niye haksızlık ya? Şu bisikletimi şuradan bir çıkarayım. Giderken çöp atıyorum ya. Hiç sevmiyorum çöp atmayı. Çöpe attık. Sokaklarda market market gezdim. Ulan var ya, 4 tane markete gittim, hiçbirinde ekmek yoktu. Artık 5.de ekmeği bulmayı başardım. BİM'e gittim kapalı, A101'e gittim kapalı, Şok'a gittim açık. Fakat Şok'ta da ekmek yok. Sonra ben de 4 tane markete gittim. 4 markette de ekmek yoktu ve 5. markette sonunda ekmeği buldum.
Artık aç kalmayacağım. Oh. Gerçekten çok rahatladım. Şimdi yemek yiyeceğim. Açım oğlum, aç. Şimdi size var ya, belki de Türkiye'de kimsenin yapmadığı bir yemek yapacağım. Herhalde bu yemeği ben uydurdum. Çünkü daha önce de hiçbir yerde ve hiç kimsede böyle bir yemek görmedim. Ben ne bulsam bu yemeğin içine katıyorum. Bunu ben uydurdum. Bu da benim yemeğim. Belki bu yemeğe bir isim koyarım. Sizler ve takipçilerim de bunlardan yapar. Hatta bunun videosunu yapın, bu yemeğin videosunu. Ben o videoları falan beğenirim. Kendi bulduğum o yemeği yapabilirsiniz. Hadi yapalım. Şimdi arkadaşlar yemeğimize başlıyoruz ve ben size malzemeleri tanıtayım. Şöyle gördüğünüz gibi BİM ve şoklarda bulunan, hatta A101'de de bulunuyor, bazlama ekmeği. Bunu bilmeyen yoktur herhalde. Biz bundan iki tane aldık çünkü ablamla beraber yapacağız. Ablam da benim gibi et yemiyor. Sucuk ve kaşar. Sucuk bu arada Kayseri sucuğu olmalı. Bizim memleketin sucuğu. Ve bunun aralarına çökelek serpmesi çok güzel oluyor. Çökeleği bilmeyenler vardır. Bu bir peynir türüdür çökelek. Sonra bir adet hindi salamı 1.75 şokta satılıyor. En ucuz salam budur. Çünkü artık eski kanalımız yok ki çok para kazanalım. Hiç para kazanamıyoruz. Tüm marketlerde bulunan bir adet neydi biber ne? Biberiye turşusu. Gerçekten bu çok güzel tat katıyor. Eğer acı sevenler falan varsa bu biberiye turşusunu mutlaka içine koymalı. Ve sos olarak da ranch sos kullanıyoruz. Ranch sosu herhalde bilmeyenler vardır. Bu bir sos türüdür. Mayonez gibi bir şey ama mayonezden daha güzel. İnanın ki çok güzel. Size tavsiye ederim kesinlikle. Şimdi ürünlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Onu tanıttım. Şimdi hemen yemeğimizi yapmaya başlayalım. Ve bunları nerede yapacağız? Tost makinesinde yapacağız. Arkadaşlar malzemelerimiz gördüğünüz gibi bunlar. Şimdi bunları hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle ne yapıyoruz? Bunları tost makinesinde ısıtmalıyız. Biraz incelmesi gerekiyor. Evet, şimdi bunları ısıtıyoruz. Tamamdır. Bunları çok güzel ısıttım. Şöyle zaten ekmeğin üstünden de anlayabilirsiniz. O kadar güzel ki şu an. Mis gibi kokuyor. Sırada ablamın ekmeğini yapacağız. Benim ablam da et yemez. Biz ikimiz o yüzden beraber yemek yapıyoruz. Tamamdır. Bunu da ısıttığımıza göre şimdi yiyeceklerimizi koymaya başlayalım. Öncelikle Kayseri sucuğumuzu koyalım. Şöyle sucukları çok güzel dizdik. Şimdi biraz buna peynir türü dediğimiz bir çökelek var. Çökelek serpeceğiz üstüne. Hemen oradan bir çatal alabilir miyim? Çökeleklerimizi şöyle aralara serpiştiriyoruz. Bu çökelek çok güzel tat katar. Tavsiye ederim, ailenize direkt deyin. Ben Burak Memiş'in videosunda çökelek gördüm. Hemen alalım mı bunu deyin. O kadar da pahalı bir fiyatı yok. Her aileye uygun bir çökelektir. Tamamdır. Çökeleklerimizi çok güzel serptik. Hatta biraz daha serpelim de güzel serpilsin. <laughs> Tamamdır. Bunları koyduk. Sırada kaşar peyniri. Kaşar peyniri olmazsa olmazdır. Çok güzel süzülür bunlar. Memleketimizde kaşar her yerde bulunur. Ucuz fiyatı vardır. Kaşarlarımızı da böyle dizdik. Sırada şöyle üstte bir tane salam koyuyoruz. Okey. Sırada turşu var.
Bunu aslında ilk ablamla beraber yaptık ama ben buldum abla ya. Şimdi sırada tek ne kaldı? Ranch sos. Sen ranch sosu fazla sevmiyorsun herhalde abla.
Geçen koymuştum ama çok koyma.
Bak çok koydum lan oraya. Sen fazla sevmiyorsun değil mi? Ben bol bol dolduracağım ranch sosu.
Yok yok. Dağıtma.
Tamam yeter ya. Azıcık koydum. Arkadaşlar ekmeğimiz hazır. Şöyle görüyorsunuz. Siz bir de bunun sonunu görün. Evet arkadaşlar ablamla beraber yemeğimizi hazırladık. Hemen göster abla şöyle. Şimdi bunu yiyeceğiz ama ben size bir içini göstereyim. Bunu yerken çekmeyeceğim. Çünkü yemek yerken takipçilerim görmesini hiç sevmiyorum. Şimdi size bunun içini hemen göstermek istiyorum. Aa. Bakın. Çok güzel.
Ay bayıldım.
Evet arkadaşlar ekmeği gördüğünüz gibi şöyle bir şey. Gerçekten çok güzel. Bunu yapmanızı aşırı tavsiye ederim. Sizler de yapabilirsiniz. Zaten videonun başında bunları nereden aldım falan sizlere söyledim. Yapın, tavsiye ederim çünkü çok güzel oldu değil mi abla?
Evet çok güzel.
Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki bu video vlog videosuydu. Ve videonun konu başlığını ise şimdi buldum. Videonun konu başlığı ne mi? Başlıktan da gördüğünüz gibi kardeşime eve hırsız girdi şakası yapacağım. Biliyorsunuz ki geçen hafta bizim evimize hırsız girmişti ve ben de bunun videosunu kaydettim girdiğinde. Şimdi ise kardeşime evime hırsız girdi şakasını yapacağım. Bakalım kardeşimin tepkileri ne olacak? Kardeşim şu an uyuyor, hemen yanına gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşime <laughs> hırsız giriş şakası yaptım. Çocuk korkudan öldü. Çok efsane oldu. Şimdi yanına gidelim, uyandıralım onu. Ev az önce hırsız girdi çocuk.
Ne hırsız oğlum ya.
Hırsız girdi lan. Görmedin mi sen? Bu odaya girdi mi?
Ben de rüya gördüm sanıyorum oğlum. Boğdu benim.
Ne yaptı sana?
Boğmaya çalıştı. Ölü taklidi yaptım ben.
Ölü taklidi mi yaptın? Oğlum ben şaka yaptım sana. <laughs>
Sakat mısın abi? Abi siktir git ya.